Namazından yolda, tamam mı? Bak, gözyaşları içinde de olsa o namazı kıl, onunla yola, tamam mı? Bak, ben de aynı acıyı yaşadım. Çok zor bir duygu. Çok zor bir duygu. Hiç kimseye anlatamazsın, tarif edemezsin. Allah kimseye yaşatmasın.
Aha, buraya şuraya.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en
Allah sizi kuvvet versin, sabır versin. Dayanmanızı versin.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا إله إلا الله.
Başınız sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Cenab-ı Allah cennete kavuştursun.
Amca başınız sağ olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Çok değerli hazırun, bugün evimizden, köyümüzden, hanemizden, işte komşularımızdan Sevgi ablamıza karşı hem insani hem de İslami vazifelerimizden birini ona dünyadayken son yolculuğunda Haklarımızı helal etmek için, hakkında hüsnü şehadette bulunmak için bugün bir araya geldik. Rabbim merhumeye gani gani rahmet eylesin. Bugün için merhumenin sizlerden iki tane arzu ve isteği var. Bunlardan birincisi hakkında hüsnü şehadette bulunmanız ve haklarınızı helal etmeniz. Merhumeye karşı dünyaya ve ahirete taalluk eden hakları yarın ahirette en sıkışık olduğunuz anda dahi olsa geri almamak üzere haklarınızı helal eder misiniz? Helal. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Merhumenin de sizin üzere hakları varsa bir vekale o da helal edecektir. Merhumeyi dünyadayken ehli iman, ehli İslam, ehli kıble olduğuna dair, mümin ve muvahhide olduğuna dair şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve afu anna ve ğfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel gavmil kafirin. Ve afu anna ve ğfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel zalimin. Ve afu anna ve ğfir lena ve erhamna ente mevlana fensurna alel münafikin. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve daatkel İslam. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve tiba'en li sünneti nebike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. İlahi ya Rabbel alemin ve ya ekremel ekremin. Hamdini sözümüze serdac ettik, zikrini kalbimize minhac ettik. Bizler yok idik sen var ettin. Varlığından da haberdar ettin, aşkınla kalbimizi bir karar ettin. İnayetine sığındık ya Rab, kapına geldik. Hidayetine sığındık ya Rab, kulluğa geldik. Kullukta çeşitli hatalar ve kusurlarımız oldu ya Rab. Bizleri Peygamber Efendimizin hürmetine af mağfiret eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, kulumun en sevimli hali bir günaha, bir isyana, bir ibaha dalıp da beni hatırladığı andır. Günahından rücu ettiği andır, tövbe ettiği andır buyuruyorsun. Bizler de haddi buluğumuzdan şu ana kadar bilerek bilmeyerek gizli aşikar büyük küçük hata ve kusurlarımızın hepsi için tövbeyi istiğfar ediyoruz. Tövbemizi kabul ediver ya Rabbel Alemin. Bizleri tekrar miran aynı günahları işletme ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin, senin Settar ismi şerifini duyduk, günahlarımızı örtüver ya Rabbi. Gaffar ismi şerifini duyduk, günahlarımızın üstünü af mağfiret ediver ya Rabbi. Fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat ve kânallâhu gafûran rahîme ayeti kerimesine mazhar buyurarak günahların sevabı tebdil ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bir cümle ibadatlarımızı hususiyle merhume için okunmuş olan hatimleri, istiğfarları, salavat-ı şerifleri dergâh-ı izzetine ahseni kabul ve makbul ediver ya Rabbel Alemin. Evvela Resulullah Efendimizin ruhunun makamını hediye haberdar eder ya Rabbel Alemin. Resulullah Efendimizin ehli beytinin, ashab-ı kiramın, tabiinin, tebi tabiin, eyme-i müşeddin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretinin ruhlarını da ayrı ayrı hediyelik haberdar eder ya Rabbi. Şurada el açıp amin diyen cemaatimizin kendilerinin, aile fertlerinin bu dünyadan ahirete göç etmiş olan anne ve babacıktan aba ecdatların ruhlarının makamına da ayrı ayrı hediyelik haberdar ediver ya Rabbi. Hususiyle de bugün rahmeti rahmana kavuşmuş olan Dar-ı irtihal etmiş olan Sevgi ablamızın ruhunun makamını haberdar ediver ya Rabbi. Seyyiatını hasenata tebdil ediver ya Rabbi. Günahlarını sevaba tebdil ediver ya Rabbi. İlk gecesini asan ediver ya Rabbi. Kabrini cennet bahçesinden bir bahçe ediver, cehennem çukurundan bir çukur olmaktan da hıfzı emin ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yarın mahşer günü toplandığımız zaman biz de Resulullah Efendimizin sancağına toplanmamızı nasip ediver ya Rabbi. Amel defterleri sol ve arka tarafından değil de sağ ve ön tarafından alan kullarından eyleyiver ya Rabbi. Sırat-ı müstakimi şimşek gibi geçebilmeyi, cennetine girebilmeyi, cemal-i ilahiyeni doya doya seyreden kullar arasında olmayı nasip ediver ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizler dahi bu hal ile hallendiğimiz zaman bizlere de ölmeden önce tövbeyi, ölüm anında sühuleti, öldükten sonra rahmet ve mağfiretini üzerimize esirgeme ya Rabbel Alemin. Bu vesileyle ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına angarip zaman ödeme kolaylığı ver ya Rabbel Alemin. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah, Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah, Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin bi rahmetike ya rahimin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için, hususiyle merhumenin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha. Allah rahmetiyle muamele eylesin. Sadakallahül azim. Çok değerli hazırın, bugün buraya köyümüzden, komşularımızdan, ailemizden bir tanıdığımıza hem insani hem de İslami vazifelerimizden birini yapmak üzere bir araya toplandık. Rabbim merhumeye gani gani rahmet eylesin. Rabbim bundan sonraki yolculuğunda işlemiş olduğu salih amellerini kendisine en iyisi yoldaş eylesin inşallah. İşte burası son nokta. Rabbim bizlere Kur'an-ı Kerim'inde haber veriyor. Bir rivayete göre 124 bin tane, diğer bir rivayete göre 224 bin tane peygamber göndermiş. Bize şu musalla tahtasına konmazdan evvel önceki hazırlıklarımızı yapın diye bizlere efendim talimatlar, bizlere nasıl ibadet etmemiz gerektiğini, nasıl kulluk yapmamız gerektiğini peygamberler göndermişler. Allah'ın veli kullarını göndermişler. Rabbim onları anlayabilmeyi, Rabbimizin bize ilahi mesajlarını anlayabilme nasip eylesin. Ne kadar yaşarsan yaşa, ömrün ne kadar uzun olursa olsun, fe inneke meyyitün. Bir gün öleceksin buyurmuş. Evet, ne kadar yaşarsak yaşayalım, ömrümüz ne kadar uzun olursa olsun bir gün emaneti teslim edeceğiz. Rabbim imanı kamil bir şekilde emanetini teslim edebilmeyi, emanetini teslim ederken hazırlıklı olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Hadis-i şerifin devamında feahbib ya Muhammed, ya Muhammed dünyadayken neyi seversen sev, ne hoşuna giderse gitsin, fe inneke müfarigun bi, bir gün o dünyada sevdiklerinden ayrılacaksın buyuruyor. Neyi seversek sevelim. Bakınız merhum annemiz de efendim üzerine sarıldığı kefeniyle beraber gidecek. Dünyadayken hiçbir şey efendim yanında götüremeyecek. Rabbim ibret nazarıyla bakabilmeyi bize nasip eylesin işte. Evet, hitap belki Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e ama bizler anlayacağız. Dünyadayken ne seversek sevelim, bir gün o sevdiklerimizden ayrılacağız. Hadis-i şerifin devamında ve amel ya Muhammed, ya Muhammed dünyadayken ne istersen işle, iyi ya da kötü, ne işle meşgul olursan ol, fe inneke mecziyun bi, bir gün o işlediklerinin karşılığını, mükafatını göreceksin. Eğer dünyadayken Rabbimizin emirlerini deyip kulak asıp ona hakiki bir mümin, müvahhid olarak yaşayabildiysen korkma. İşlemiş olduğun ameller efendim şu tabutun içerisine girdikten sonra kabirde de, mahşerde de, sıratta da ta cennet alaya gidinceye kadar sana yoldaş edecek. Hiç korkma. Ama dünyadayken Rabbimizin efendim sesine kulak veremediysek, Kur'an-ı Kerim'in hükümleriyle hayatımızı geçiremediysek, Rabbimize bir kul olarak, Resulullah Efendimiz'e bir ümmet olarak yaşayamadıysak Allah muhafaza kıymetli kardeşlerim. Bunun içinde çok kötü bir, feci bir son var. Rabbim öyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Evet, dünya ibadet yeri, kulluk yapma yeri, ahirette hesap verme yeri. Ahirette yarın bizden ibadet istenmeyecek, hesabı sorulacak. Dünyada da şu anda bize hesap sorulmuyor. Bize kulluk vazifenizi yerine getirin diye mühlet veriliyor. Rabbim bu emaneti üzerimize taşırken efendim kendisine hakiki bir kul olarak, Resulullah Efendimiz hakiki bir ümmet olarak yaşayabilmeyi nasip eylesin inşallah. İsteği var şu anda. Birincisi hakkında hüsnü şehadette bulunmanız. Merhum annemizi dünyadayken ehli iman, ehli İslam, mümin ve müvahhide olduğuna dair şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Merhum annemize dair dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı, yarın ahirette en sıkıntılı olduğunuz anda dahi üzere olsa geri almamak üzere haklarınızı helal eder misiniz? Helal. Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bir vekale annemizin de sizlerin de hakları varsa bizler de helal ediyoruz. Şimdi cenaze namazını kılacağız. Dua
Resulullah için selavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumenin ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Kalabalık ne olacak?
Kapıyı açın abi.
Allah lazım olur mu?
Hoş geldiniz.
Mehmet.